Bu videoda sizlere Doğukan Buny tarzında nasıl küçük resim yapabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce her videoda yaptığımız gibi bu videoda da yaptığımız proje dosyasını katıl üyelerine özel olarak paylaşacağım. Bu videodaki projeye ve birçok ayrıcalığa erişmek için katıl üyeliklerine göz atmayı unutmayın. Vaktinizi almak istemiyorum, o yüzden şimdi videoya geçelim. Öncelikle Doğukan abinin son videosundaki küçük resmi incelemek istiyorum. Aslında gayet basit bir tasarım, çok fazla efekt istemeyen bir tasarım. Burada okla bir şeyin belirtildiğini ve dikkat çekilmek istediğini anlıyoruz. Yazı da gayet basit. Ayrıca bu videoda kullandığım materyalleri açıklama kısmında sizlere klasör halinde vereceğim. Siz de bu klasörü indirerek isterseniz kendiniz deneyebilir veya klasördeki fontu alabilirsiniz. Onun dışında yazdığı başlıkla alakalı başlığı desteklemek için bir logo koymuş. Fatih Ligi yazmış ve Fatih Ligi'nin logosunu buraya koymuş. Ayrıca dikkat çekmesi açısından buraya bir emoji koymuş ve buralara da soru işaretleri koyup hareket bulanıklığı vermiş. Onun dışında ne oynadığını belli etmiş. Buraya PUBG Mobile yazmış ve videonun içinden bazı kareleri ikiye bölüp ekrana koymuş. Kendisini de küçük resmin sağ tarafına konumlandırmış. Ayrıca buradaki screenshot'ı ters çevirip buraya koymuş. Bunu da burası boş kalmasın diye yaptığını düşünüyorum. Aslında çok fazla konuşulacak bir şey yok. Photoshop'u açıyoruz. Yeni bir proje oluşturuyoruz ve 1280'e 721 proje açıyoruz. Projeyi oluşturduktan sonra hazırladığım materyal klasöründen Doğukan abinin resmini sürüklüyorum ve resmi konumlandırıyorum. Ben bu şekilde durmasını istiyorum. Bu şekilde konumlandırdım ve tik işaretine basıyorum. Şimdi bu resmi güzelleştirmek için sizlere kamera raw filtresinden yapabileceğiniz birkaç ayarı göstereceğim. Öncelikle temel kısmındaki ayarlardan pozlamayı ufaktan açabilirsiniz. Böylelikle daha parlak bir görüntü ortaya çıkar. Doku kısmını arttırabilirsiniz. Doku kısmını sonuna kadar açarsanız bozulmalar olabilir fotoğrafınızda. Ama şu an benim elimdeki fotoğrafın kalitesi iyi olduğu için bir bozulma olmadı. Netlik ayarını sonuna kadar açmanızı hiçbir fotoğrafta önermiyorum. Sadece göz ayarıyla böyle bakarak net bir görüntü yakaladığınızda bunu bırakabilirsiniz ama sonuna kadar açtığınızda çok kontrastlı bir görüntü elde ediyorsunuz ve bu da açıkçası çok hoş durmuyor. Onun dışında fotoğrafı daha böyle renkli, daha canlı hale getirmek için titreşimi arttırabilirsiniz. Bunun yanı sıra altındaki doygunluk seçeneğini de biraz arttırabilirsiniz. Tabii ki fotoğrafınızda fazla parlayan öğeler vesaire varsa burada siyah, beyaz gölgeleri vesaire açık tonları ayarlayabilirsiniz. Onları size bırakıyorum. Ayrıntı bölmesine geldiğimizde burada keskinleştirmeyi yine göz kararı açabilirsiniz. Bunu da sonuna kadar açmanızı önermiyorum. Çünkü sonuna kadar açtığınızda fazla piksel bir görüntü elde ediyorsunuz. Eğer fotoğrafım çok kaliteli diyorsanız bunu sonuna kadar açabilirsiniz. Bu şekilde 50 yapıyorum ve tamama tıklıyorum. Fotoğrafıma yapacağım ayarlar bu kadar. Çok da fazla efekte boğmaya gerek yok. Gayet net ve güzel bir görüntü elde ettik. Şimdi bu fotoğrafımızın arkasına bir ışık eklememiz gerekiyor ki fotoğrafımızı ön plana çıkartabilelim. O yüzden yeni bir katman oluşturuyorum. Bu katmanı fotoğrafımın altına alıyorum. Fırça aracını alıyorum. Rengi mor olarak ayarlayacağım. Hangi renkte ayarlarsanız ayarlayın. Öncelikle mor rengine geldim mesela. Bunu açık bir mor yapıyorum. Bayağı açık bir Mor yapıyorum. Fırçamı birazcık büyütüyorum. Arkaya bir kez tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi bayağı açık bir mor rengi elde ediyoruz. Daha sonrasında bu açık moru normal mora çeviriyorum. Yeni bir katman daha oluşturuyorum. Bunu da açık morun altına alıyorum ve fırçamı birazcık daha büyütüyorum. Sonrasında bir kez daha tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi iç kısmı biraz daha açıktan koyuya doğru giden bir glow, yani bir ışık efekti elde ettik. Bu iki ışık efektini CTRL'ye basılı tutarak seçiyorum. Sağ tıklıyorum, akıllı nesneye dönüştürüyorum. Bir daha sağ tıklayıp katmanı rasterleştiriyorum. Daha hoş gözükmesi için katman modunu da doğrusal soldurma olarak ayarlıyorum. Artık arka plana fotoğraflarımızı ekleyebiliriz. O yüzden materyal klasöründeki ekran görüntülerine giriyorum. Son videosundan bazı ekran görüntüleri aldım ve bu ekran görüntülerini şimdi birlikte kullanacağız. Öncelikle 3 numaralı ekran görüntüsünü alıyorum. Bunu sol tarafa koyacağım. Aynı az önce gösterdiğim örnekte olduğu gibi. Sol tarafa yerleştiriyorum. Şimdilik geçici olarak yerleştiriyorum. Daha sonradan yerlerini iyice ayarlarız. Daha sonra da dürbünlü bir ekran görüntüsü alıyorum. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. İki tane dürbünlü ekran görüntüsü koyarsanız çok hoş durmaz. Neden? Çünkü ikisi de birbirine benziyor. Onun yerine daha farklı karelerde ekran görüntüleri koyarsanız izleyicinin dikkatini çekebilirsiniz. Bunu da şimdilik bu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonradan konumlarını iyice ayarlayacağız. Ama öncelikle yeni bir katman oluşturuyorum. Buradan dikdörtgen oluşturma aracını alıyorum. Ufak bir çizgi çiziyorum. Bu şekilde elimizde bir çubuk oluyor. Boya kovası aracını elime alıyorum. Beyaz renkle buraya bir kez tıklıyorum. Buraya tıkladığımda elimde ekranı ikiye bölebileceğim bir çubuk elde ediyorum. Bunu tabii ki düz durduğunda çok hoş durmadığı için birazcık yamultuyorum. Bu yamukluk size kalmış ama böyle çok fazla yamultup da bunu yan yatırmayın. Bu şekilde koydum. Şimdi burasını kestiğimizde bakalım nasıl gözükecek. O yüzden hemen fotoğrafın bu kısmını kesiyorum. Kestiğimde sol tarafın gayet güzel gözüktüğünü görüyorum. O yüzden sol taraftaki screenshot'ımı ellemeyeceğim. Ama sağ taraftaki screenshot'ımı biraz daha sola doğru alacağım ki hem dürbünün orta kısmı gözüksün hem de adam gözüksün. Zaten şu an buraya çizgi çektiğim için ne kadarının gözükeceğini görebiliyorum. Bu kadar yeterli. Yine sol tarafta arta kalan kısmı tam çizginin üstünden olacak şekilde kesiyorum. Burayı da kestiğimde güzel bir arka plan elde ettik. Fakat arka plan tabii ki karakterimizin, yani Doğukan abinin üstünde kaldı. O yüzden bu üç katmanı da CTRL'ye basılı tutarak seçiyorum ve en alta sürüklüyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir küçük resim oluşmaya başladı. Şimdi Doğukan abinin arka kısmı fazla parladığı için yeni bir katman oluşturuyorum bu glow'un altına. Sonrasında fırça efektini alıyorum ve rengimi siyah olarak değiştiriyorum. Siyah fırçayla birazcık boyuyorum. Opaklığını kısıyorum. %50 opaklık yaptım ve görmüş olduğunuz gibi daha öne çıkarmak için Doğukan abiyi arkasını birazcık koyulaştırdık. Şimdi karakterimize çok ufak ama hoş duran bir efekt vereceğiz. Bu fotoğrafımızı CTRL-J'ye basarak kopyalıyoruz. Altta kalan katmana çift tıklıyoruz. Katman stili sayfasında renk kaplamayı açıyoruz ve bunu beyaz yapıyorum. Bunu farklı bir renkte yapabilirsiniz. Glow'la aynı renkte uyumlu bir renk yapabilirsiniz. Daha sonrasında CTRL-T'ye tıklayarak Bunun yerini değiştiriyorum. Ok tuşlarıyla birazcık sağ üste doğru alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir stroke efekti oluşturmuş olduk. Ama elim buradakiler çok hoş durmadığı için onları seçiyorum ve siliyorum. Aynı şekilde şurada altta koltuk altında da bazı stroke kalıntıları kaldı. Bunları da siliyorum. Ve hoş bir stroke efekti oluşturmuş olduk. Arka planı alt tarafa aldığımızda burada dürbünün birazını karakterimizin kapattığını görüyoruz. O yüzden arka planı yeniden seçip konumunu değiştirmek istiyorum. Bir tık daha sola alıyorum. Bu şekilde aldıktan sonra en üst katmana tıklıyorum. T'ye tıklıyorum ve yazı yazma aracımı alıyorum. Projenin herhangi bir yerine tıklıyorum. Burada yazılarınızı tek katmanda değil de altlı üstlü iki katmanda yazmanızı öneriyorum. Çünkü bu şekilde yaptığınızda hem renk çeşitliliği yapabiliyorsunuz hem de ekranda daha fazla yer kaplayıp daha dolu bir görüntü elde ediyorsunuz. Ayrıca bu videoda kullandığımız fontla alakalı şu şekilde de bir ipucu vereyim. Bu fontta i'leri küçük yazdığınızda normal yazınız da aynı boyutta oluyor. Ama büyük yazdığınızda bu şekilde çok fazla yer kaplıyor. O yüzden i'leri küçük yazmanızı öneriyorum. İlk satırımı yazdım. İkinci satırımı yazacağım. O yüzden bu katmanı kopyalıyorum. CTRL T'ye basarak aşağıya alıyorum. Bunun konumunu daha sonradan ayarlayacağız. Çok önemli değil. Buraya da Fatih Ligi yazıyorum ve i'yi küçük yazıyorum. Çünkü daha hoş duruyor bu şekilde. Sonuna da ünlem koyuyorum iki tane. Daha ilgi çekici olsun diye. Bu ünlemlerin rengini farklı yapacağız. Bunları kırmızı yapacağız. Fatih Ligi yazısını sarı yapacağız. Sarı yapmamın sebebi hem Doğukan abinin thumbnail'larında o şekilde hem de PUBG Mobile içerik üreticilerinin kullandığı küçük resimlerin %90'ında bu renkler beyaz ve sarıdan devam ediyor. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Bu yazıyı istediğiniz yere koyabilirsiniz. Yani alta veya üste koyabilirsiniz. Ben şu anlık üste koyuyorum. İki yazıyı da seçiyorum. CTRL T'ye basıyorum ve konumlandırıyorum. CTRL'ye basılı tutarak da bu şekilde bükme işlemleri vesaire yapabilirsiniz. Yazının konumunu bu şekilde ayarladım. Fatih Ligi yani renkli yazımıza çift tıklıyoruz. Katman stili sayfası açıldıktan sonra eğim ver ve kabart sekmesini aktif hale getiriyoruz. Buradan boyutu 1 ayarlıyoruz. Derinliği sonuna kadar açıyoruz. Açıyı 90'a getiriyoruz ve bu şekilde üstte bir stroke efekti tarzında bir efekt elde ediyoruz. Boyutu bir tık daha arttırabiliriz. Hatta şöyle 5 yapalım. Şu an gayet hoş duruyor ve tamama tıklıyoruz. Bu iki yazımı CTRL ile seçiyorum ve grup haline getiriyorum. Bu gruba çift tıklıyorum. Katman stili sayfasından gölgeyi aktif hale getiriyorum. Burada uzaklığı 0 yapıyorum. Yayılmayı birazcık açıyorum. Boyutu birazcık açıyorum ve opaklığını kısıyorum. Yayılmayı da bir tık kısabiliriz. Boyutu da bir tık kısabiliriz. Bu şekilde gayet hoş bir gölge oluşturmuş oluyoruz ve yazılarımızı ön plana çıkarmış oluyoruz. Tabii karakterimizi arka plandan ayırmamız gerekiyor. O yüzden yeni bir katman oluşturuyorum ve bunu karakterimizin bir altına, arka planı ise bir üstüne alıyorum. Degrade aracını alıyorum. Sağ tıklıyorum projeye. Burada illaki Photoshop'ta varsayılan gelen saydamdan siyaha olan bir degradeniz vardır. Bu degrade ile buradan yukarıya doğru, projenin az dışından yukarıya doğru bir degrade oluşturuyorum. Bunu CTRL-C ile kopyalayabilirsiniz. Hepsini seçiyorum. Boyutunu ayarlamak için şu şekilde bir tık daha yukarı çekiyorum ve bunun opaklığını Çok az kısıyorum. Bu şekilde karakterimizi de arka plandan ayırmış oluyoruz. Materyal klasörümden Fatih Ligi rank logosunu alıyorum. Onu da en çok boş gözüken yere koyuyorum. İsterseniz yeni bir katman oluşturup bu katmanın katman modunu doğrusal soldurma ekli olarak yapıp bunun üstüne sarı bir glow verebilirsiniz bu şekilde. Çok daha hoş duracaktır. Ama bunu fazla abartmayın. Opaklığını bir tık kısıyorum. Bu şekilde gayet hoş duruyor. Daha sonra materyal klasörümden bu şekilde bir ok PNG'm var. Bunu alıyorum ve konumlandırıyorum. Konumunu ayarladıktan sonra daha dikkat çekici bir hale gelmesi için bu katmanın üstüne çift tıklıyorum ve buradan renk kaplamayı açıyorum. Renk kaplamayı buradan kırmızı yapıyorum. Sonrasında konturu açıyorum ve konturun rengini beyaz yapıyorum. Boyutunu ise 8 yapıyorum. Gölge de açabilirsiniz. Ufak bir gölge verebilirsiniz arka plandan ayrılması için. Yine materyal klasörümden şaşkın emojiyi alıyorum ve projeme sürüklüyorum. Bunu karakterimin üstüne alıyorum. Karakterimin üstünde bir yere koyacağım çünkü belirgin olmasını istiyorum. Bu şekilde buraya koydum. Sonrasında T'ye basıyorum. Yine yazı yazma aracımı alıyorum. Ekranın herhangi bir yerine, projenin herhangi bir yerine tıklıyorum ve soru işareti koyuyorum. Bu soru işaretleri de izleyicide merak uyandırabilir ve bu sayede videoya tıklattırabilir. Bu şekilde bir soru işareti oluşturdum. Sağ tıklıyorum, akıllı nesneye dönüştürüyorum. Daha sağ tıklıyorum ve katmanı rasterleştiriyorum. Sonrasında bunun konumunu şuraya alıyorum. Böyle yamultuyorum. İşaretine tıklıyorum. Filtre kısmından bulanıklaştır, bulanıklaştır kısmındansa hareket bulanıklığını seçiyorum. Açıyı 90 olarak ayarlıyorum çünkü ben dikey bir bulanıklık istiyorum. Uzaklığı da 15 yeterli olacaktır. Tamama tıklıyorum ve bundan bir tane daha kopyalayıp alt kısma koyuyorum. Hatta bunun boyutunu da bir tık küçültebiliriz. Daha yönünü de bir tık şöyle değiştirebiliriz. Bunları da yaptığımız glow'un altına koyarsanız çok daha hoş bir görüntü elde edersiniz. Yine yazı yazma aracını alıp PUBG Mobile yazıp ekranın, thumbnail'ınızın yani küçük resminizin bir köşesine bunu koyabilirsiniz. Eğer daha dolu gözükmesini istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Şimdi tabii bunun altında soru işaretleri olduğu için soru işaretlerinin yerini bir tık değiştireceğim. Son olarak bu altta eklediğimiz gölgeliğin oraya ufak bir mor ışık daha atabiliriz. Normal mor rengini seçiyorum. Bir tık uzaklaşıyorum ve fırçamı da bir tık büyütüyorum. Buraya bir kez tıkladım. Bunun modunu doğrusal soldurma ekli olarak yaptım. CTRL T'ye tıklayıp bunu biraz uzatıyorum. Buraya koyuyorum. İşaretine tıklıyorum. Genel küçük resmimiz bitti. Ama buna bazı renk ayarları yapmamız gerekiyor. O yüzden en üste geliyorum. Panellerden ayarlara tıklıyorum. Buradan ton doygunluk sekmesine giriyorum ve bunun doygunluğunu arttırıyorum. Gözümüze iyi gelene kadar arttırabiliriz. Evet, bu gayet güzel. Ayarlar sekmesinden canlılık kısmına giriyorum. Buradan da canlılığı biraz arttırabiliriz. Bu şekilde yaptıktan sonra bütün katmanları seçiyoruz. Grup haline getiriyoruz ve bu grubu kopyalıyoruz. Çünkü bu gruba yaparsak elimizde bir yedeği olmayacak. Kopyaladığımız gruba sağ tıklıyoruz ve akıllı nesneye dönüştür seçeneğine tıklıyoruz. Dışarıda kalan kısımlar olacağı için CTRL A'ya tıklayıp bir daha kopyalıyorum ve bunu da sağ tıklayıp akıllı nesneye dönüştürüyorum.
Camera Raw filtresini açıyorum. Camera Raw filtresinde benim bazı hazır ayarlarım var. Bu hazır ayarları katıl üyelerine özel olarak paylaşacağım. Bu hazır ayarlardan New Hair'ı seçiyorum. Tamam'a tıklıyorum ve gördüğünüz gibi gayet hoş bir küçük resim oluşturmuş olduk. Doğukan Buny ve diğer PUBG Mobile içerik üreticilerinin thumbnail'ları yani küçük resimleri ortalama bu şekilde hazırlanıyor. Sadece her videonun içeriği değişik olduğu için her videoda bu eklediğimiz materyallerin yerleri değişiklik gösterebiliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun başında söylediğim gibi videoda kullandığım materyalleri açıklama kısmında vereceğim. Ayrıca videoda yaptığımız bu proje dosyasını da katıl üyelerine özel olarak yayınlayacağım. Yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.